Sinem, Ataşehir'e bağlı Yeni Sahra'da, Kent Sokak'ta henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı iş merkezinde yangın çıktı. Aslında yangının bir spor salonundan çıktığı iddia ediliyor ve alevler kısa sürede büyüyerek çevre binalara da sıçradı. Bizler de şu anda TVNET ekibi olarak kameraman arkadaşım İsmail Katırcı ile birlikte olay yerindeyiz. Ben size İsmail'den çıkan dumanları görüntülemesini rica edeceğim. Saatler 12'yi gösterdiğinde şu anda ekranda gördüğünüz kısımdan dumanlar yükselmeye başladı ve alevlerin hala sürdüğünü söylememiz mümkün. Tabii çevredeki vatandaşlar da şu anda buraya toplanmış durumda. Hem Ataşehir'den hem de çevre ilçelerden çok sayıda itfaiye ekibinin şu anda buraya görevlendirdiğini söylememiz mümkün. Tabii alevler ilk yükselmeye başladığı nokta çevredeki vatandaşlardan aldığımız bilgiye göre bir spor salonu olduğu yönünde. Tabii henüz alevlerin neden çıkmaya başladığı, yangının neden çıktığı belirlenebilmiş değil. Ancak ekiplerin aralıksız bir şekilde müdahalesini sürdüğünü söylememiz mümkün. Saatler 12'yi gösterdiğinde alevler yükselmeye başladı ve burada itfaiye ekipleri ilk andan beri aslında aralıksız bir şekilde müdahalesini sürdürüyor yangına. Tabii burada hem Ataşehir'den gelen itfaiye ekipleri hem de çevre ilçelerden gelen itfaiye ekipleri burada alevlere müdahale ediyor. Saatler 12'yi gösterdiğinde ilk buradan alevler çıkmaya başladı ve çevrede çok fazla iş merkezi ve binaların, evlerin olduğunu söylememiz mümkün. Tedbir amaçlı ilk başta çevredeki evler boşaltıldı. Daha sonra da burada iş merkezine sıçramaması için, diğer iş merkezlerine sıçramaması için vatandaşlar ve çevredeki itfaiye ekipleri yoğun bir şekilde müdahalesini sürdürdü. Ataşehir Barbaros Mahallesi burası, Yeni Sahra tarafında diyebiliriz. Kent Sokak'ta burada yangın henüz belirlenemeyen bir nedenden çıktı ve şu anda yaklaşık 3 binaya sıçramış durumda. Sizler de görüyorsunuz, itfaiye ekipleri şu anda vinçlerle de alevlere müdahale etmeye çalışıyor. Yaklaşık 1,5 saat oldu alevlerle mücadelede, yangın henüz kontrol altına alınabilmiş değil ama ben İsmail'den rica edeceğim içeriden yükselen alevleri sizlere göstermeye çalışsın. Alevler içeride yanıcı maddelerin olma ihtimaline karşı aslında ekipler yoğun bir tedbir almış durumda içeride ve burada söndürme çalışmalarını sürdürmeye çalışıyor. Tabii hem polis ekipleri hem de zabıta ekipleri de çevrede geniş bir güvenlik önlemi almış olduğunu söyleyebiliriz. Burada tabii vatandaşların da burada beklediğini ve tedbir amaçlı evlerinden çıktığını söylemiştik. Yanımda da bir efendim, çok geçmiş olsun.
Merhaba.
Nasılsınız? Burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum. Balkonda oturuyordum. Dumanlar çıktı. Geçen 2 hafta önce şurada bir kırsal alanımız yanmıştı. Dedim herhalde yine orası yandı. Balkona çıktım. İçeri bir baktım abi, komple yanıyor. Spor salonu yanıyor.
Şöyle gelin isterseniz.
Hocalar mocalar almış itfaiye şeylerini, söndürmeci tüplerini yapıyorlar ediyorlar derken abi 10 saniyede aşağıya indim. 10 saniye bak sürmedi. Şuradan 10 saniye doğalgazın oraya bir sıcak vuruyor, bir ateş geliyor. Komple ateş yola çıktı. Ondan sonra dışarı attık kendimizi falan derken oradan buraya, buradan yan tarafa, yan taraftan oraya rüzgar sayesinde 10 saniyede mahalle tamamıyla yandı.
Burası bir spor salonu olarak mı kullanılıyordu?
Spor salonu, evet.
Yani yangın ilk buradan çıktı, daha sonra yandaki binalara sıçradı.
İlk buradan. Aynen, ben ilk gördüğüm zaman ilk dumanı gördüm. İçeri bir baktım ateş. Hocalar almış yukarı doğru tüpleri böyle savuruyordu. Derken aşağıya bir indim, komple yandı zaten.
Ben İsmail'den göstermesini rica edeceğim. Alevler ilk buradan yükselmeye başladı.
Evet, buradan yükseldi.
Daha sonra yandaki binalara da sıçradı. Tabii yanda bir iş merkezi mi vardı?
Yandaki yemekhane.
Yemekhane.
O da zaten komple çatısı falan yandı. Arka taraftaki binalara şimdi bulaşıyor. Kötü.
Çok geçmiş olsun dileyelim. Evet, yangın az önce de aktardığımız gibi saatler 12'yi gösterdiğinde çıkmaya başlamıştı. Daha sonra çok hızlı bir şekilde alevler yayıldı. Ben yine kameraman arkadaşım İsmail'den rica edeceğim. Buradaki ekiplerin müdahalesini, mücadelesini ve yanan kısımları sizlere göstermeye çalışsın. İsmail, çok yaklaşma. Burada hem polislerin hem zabıta ekiplerinin çevrede yoğun bir güvenlik önlemi aldığını da hatırlatmamızda fayda var. Tabii içeride tam olarak ne olduğunu tam anlamıyla bilmiyoruz. Biz çevredeki vatandaşlardan bilgi almaya çalıştık, yetkililerden de, ancak içeride herhangi bir kişinin mahsur kalıp kalmadığına ilişkin ya da bir yaralı olup olmadığına ilişkin henüz net bir bilgi yok ve burada ama tedbir amaçlı yine de hem çevre ilçelerden hem de Ataşehir'den gelen ambulansların bölgede hazır bir şekilde bekletildiğini söylememizde fayda var. Tabii itfaiye ekipleri de sırayla çalışıyorlar. Çünkü yoğun dumana maruz kaldıkları için ve bu kısımda sanıyorum ki yangın şu anda kontrol altına alınmış durumda diye düşünüyorum. Ancak iç kısımda hala alevlerin yükseldiğini de net bir şekilde söylememiz mümkün. Tabii saatler 12'yi gösterdiğinde buradan bir spor salonu olarak kullanılan plazanın alt katından alevler yükselmeye başladı ve çok kısa bir sürede alevler yayıldı. Tabii içeride kumaş toplarının olduğuna dair de bir iddialar var. Hemen spor salonunun yanında bulunan iş merkezinde. İşte bu yüzden de alevler hızlıca büyüdü ve sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Yoğun duman altında itfaiye ekipleri aralıksız bir mücadele sürdürüyor. Tabii alevlerin yükselmeye başladığı yerler yüksek olduğu için vinçlerle şu anda itfaiye ekipleri müdahale ediyor. Şu anda bizim gördüğümüz kısımda 2 adet vinçle ekipler müdahale ediyor. Yangın üst kısımlara sıçramış durumda. Tabii asıl amaç şu anda tabii ki yangının diğer iş merkezlerine ve konutlara bulaşmaması durumunda. İşte bu yüzden de alevlerin aralıksız bir şekilde ekiplerin müdahalesi sürüyor. Bu yüzden Hem diğer konutlara hem de iş merkezlerine alevlerin sıçramaması için burada hem itfaiye ekipleri hem de ilgili diğer personeller büyük bir gayret gösterdiğini hatırlatmamızda fayda var. Şu anda Ataşehir'deyiz. Yeni Sahra'da bulunan Kent Sokak'ta çıktı alevler. Zaman zaman rüzgarın da etkisiyle dumanların ve alevlerin şiddetini daha da artırdığını söylememiz mümkün. İçeride zaman zaman alevlerin durduğunu, kısa bir süre sonra da yeniden başladığını belirtmemizde fayda var. Örneğin şu anda içeride bulunan alevler biraz daha artmış durumda. Tabii ekipler de kendi canlarını riske atmamak için ulaşabildikleri noktalara doğru giderek alevleri söndürmeye çalışıyor. Tabii dumanlar da her geçen dakika biraz daha arttığını söylememiz mümkün. İçeride yanıcı ve patlayıcı maddeler olabilme ihtimaline karşı çevrede yoğun bir güvenlik önlemi de alınmış durumda. Tabii içeride ne olunduğuna ilişkin henüz net bir bilgi olmadığı için ekipler de belirli noktalara giremiyor. Bu yüzden uzaktan bir şekilde tazikli suyla müdahale sürüyor. Tabii biz buraya gelirken Ataşehir'e, İstanbul'un Anadolu yakasındaki birçok farklı noktadan siyah dumanları görmek mümkün. Şu anda İstanbul'un Anadolu yakasında olan neredeyse herkes çıkan bu siyah dumanları kentin büyük bir kısmından görebiliyor. Tabii itfaiye ekiplerinden bahsettik. Sadece Ataşehir'den gelen itfaiye ekipleri değil, çevre ilçelerden de gelen hemen çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine sadece Ataşehir'den değil, çevre ilçelerden de gelen itfaiye ekipleri burada alevlere müdahalesini sürdürüyor. Şu anda karadan bir müdahale yapılıyor. Sanıyorum ki havadan müdahaleye pek uygun bir yangın olmadığı için tabii dumanların da çok görüşü kapattığını söylemek mümkün. Zamanla rüzgarın yön değiştirmesiyle alevlerin de aşağıya doğru ve burada çalışan itfaiye ekiplerine doğru gelmesi sanıyorum ki onların da işini zorlaştırıyordur. Tabii içeride yangında mahsur kalan birinin olup olmadığına ilişkin net bir açıklama yapılmadı. Çevredeki vatandaşların da aslında konuya ilişkin net bir bilgisi yok. Burada birkaç kişiye sorma fırsatımız oldu. Hem zabıta amiriyle hem de görevli emniyet müdürüyle konuştuk. Ancak içeride bir ihbar, olumsuz bir ihbar alınmadığını belirtti. Burada emniyet birimlerimiz ve herhangi bir içeride mahsur kalan kişi ihbarı yok ama yine de tabii ki tüm çalışmalar en olumsuz senaryoya göre yapıldığında belirtmekte fayda var. Tabii çevreden de çok sayıda ambulans ekibinin bölgeye tedbir amaçlı getirildiğini hatırlatmakta fayda var. Saatler 12'yi gösterdiğinde alevler spor salonundan, hemen bulunduğunuz spor salonundan çıkmaya başlamıştı ve burada itfaiye ekipleri de tabii size şu anda kameraman arkadaşım İsmail de sizlere gösteriyor.
Aralıksız bir şekilde mücadelelerini sürdürüyor. Buradaki vatandaşlar da onlara su ve ayran desteğinde bulunuyor. Tabii burada çok zor şartlarda çalışıyor itfaiye ekipleri de. Burada gördüğünüz gibi oksijen tüpleriyle içeri giriyorlar ki içeride herhangi birinin olup olmama ihtimalini göz önünde bulunarak görüyorsunuz. Vatandaşların da onlara burada su ve ayran desteği, dumandan etkilenen vatandaşlara ayran desteğinde, su desteğinde bulunduğunu söylememiz mümkün. Tabii yoğun duman altında çalışıyor itfaiye ekipleri, müthiş bir mücadele veriyorlar. Burada en kötü senaryoya göre tabii ki tüm tedbirler, hazırlıklar yapılıyor. Ve bu yüzden de şimdi sanıyorum ki gaz maskesini tekrar takıyor itfaiye ekipleri ve yeniden içeri doğru girecekler. İçerideki çalışmalarını sürdürecekler. Tabii içeride ne olduğunu, tam olarak neler olduğunu bilmemiz mümkün değil. Ne yazık ki ekipler de şu anda tam olarak içeride nelerin olduğunu bilmiyor. İşte bu yüzden de tedbirli bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Biz tabii alevlerin yükseldiği binanın yan tarafındayız. Tabii tüm taraflardan, yani bu alevlerin yükseldiği binanın dört bir tarafından şu anda alevlere müdahale edildiğini söylememiz mümkün. Saatler 12'yi gösterdiğinde yangının çıktığını hatırlatmakta fayda var ve o saatten beri ekipler aralıksız bir şekilde mücadelesini sürdürüyor. Binanın farklı noktalarından zaman zaman alevlerin yükseldiğini, alevlerin çıktığını belirtmekte fayda var. Dumanların da aslında siyah dumanların da şu anda İstanbul'un Anadolu yakasında birçok bölgeden gözüktüğünü hatırlatmakta fayda var. İşte ekipler de bu yüzden zaman zaman yangını kontrol altına alma noktasında zorluk çektiğini, fakat mücadelenin aralıksız bir şekilde sürdüğünü söylemekte fayda var. Yaklaşık 1,5 saat oldu alevler çıkmaya başlayalı. Tabii alevlerin yükselmeye başladığı binanın çevresinde çok fazla konutun ve iş yerinin de olduğunu hatırlatmamızda fayda var. İşte konutların da zarar görmemesi için, içerisinde yaşayan vatandaşların da zarar görmemesi için emniyet ekipleri de tedbirlerini aldı ve bu konutları her ihtimale karşı, her tedbire karşı boşalttı. İsmail de sizlere şu anda gösteriyor çevredeki konutları, yangının sıçrama ihtimaline karşı buradaki konutlar da boşaltıldı. Tabii bir spor salonundan çıkmaya başladığını biliyoruz yangının. Hemen gördüğünüz gibi burada da bir iş merkezi var. Buraya da alevlerin sıçramaması için ekipler yoğun çalışmasını aslında sürdürdüğünü söylememizde fayda var. Tabii burada yangının bir spor salonundan çıktığını biliyoruz. Hemen ardından da bir iş merkezine ve bir konuta doğru alevlerin sıçradığını söylememizde mümkün. Tabii binanın öbür bir kısmını göstermek istiyorum ben size. Kameraman arkadaşım İsmail'den rica edeceğim. Dumanlar aslında bu tarafa doğru yükseliyor. Biz de şimdi kameraman arkadaşım İsmail'le birlikte oraya doğru gitmeye çalışacağız. Hemen yanında bulunan, spor salonunun yanında bulunan iş merkezi işte burası. Alevler spor salonundan çıktıktan sonra buraya sıçradı. Burası sanayi tipi yemek dağıtan bir catering şirketi. İşte buraya doğru alevler spor salonuna sıçramasının ardından da buraya doğru geldi ve binanın öbür tarafını sizlere göstermeye çalışacağız. Tabii yoğun bir duman altında burada ekipler mücadelesini sürdürüyor. Ben İsmail'den yine rica edeceğim. İsmail çok yaklaşma, rica ediyorum. Burada yoğun duman altında itfaiye ekipleri mücadelelerini sürdürüyor. Tabii polis ekipleri de buraya gelen yolları itfaiye ekiplerine yol açması açısından kapatmış durumda ve burada ekipler mücadelelerini sürdürüyor ve burada yangının kontrol altına alınabilmesi için ekipler yoğun bir mücadele göstermiş durumda. Burada yangına tanık olan biri, efendim geçmiş olsun, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl çıkmaya başladı yangın? Şöyle rica edeceğim size.
Yangını ilk gördüğüm yer şu spor salonu olan yer. Dışarı çıktığımda dış çevre tamamen kaplamıştı. Ondan sonra sırasıyla yemekhaneye sıçradı. Ondan sonra diğer binalara sıçradı. Gördüğüm bu.
Yani spor salonundan çıkıyor sanırım yangın ilk başta.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra İsmail'den de rica edelim sizlere göstermeye çalışsın. Daha kısa sürede yayıldı.
Evet, evet.
Peki bir iş merkezi olduğu söyleniyor.
Yok, yok, iş merkezi değildir.
Yok yok, spor salonunda çıktıktan sonra iş merkezine yangının sıçradığına dair söylentiler var.
İşte spor salonunda sonra yemekhaneye sıçradı.
Yemekhane.
Ondan sonra diğer çatılara sıçradı.
Alevler de kısa sürede yayıldı anladığım kadarıyla.
Yayıldı. Çok çabuk geldi, evet. Çok çabuk. Bu rüzgarın etkisiyle çabuk yayıldı, evet.
Çok geçmiş olsun dileyelim biz de.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Tabii alevlere müdahale itfaiye ekiplerinin aralıksız bir şekilde sürdüğünü hatırlatmıştık. Hem Ataşehir'den gelen itfaiye ekipleri hem de çevre ilçelerden gelen itfaiye ekipleri burada alevlere müdahalesini sürdürdüğünü hatırlatmakta fayda var. Tabii binanın dört bir tarafından şu an itfaiye ekipleri alevlere müdahalesi sürüyor. Hem polis ekiplerinin hem de zabıta ekiplerinin çevrede güvenliğe aldığını da hatırlatmakta fayda var. Herhangi bir olumsuz durumun yaşanmaması adına. Tabii burası Ataşehir'e bağlı Yeni Sahra. Burada henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı alevler yükselmeye başladı ve bir spor salonunda yangının çıkmaya başladığına dair buradaki vatandaşlardan aldığımız bilgi o yönde ve kısa sürede alevlerin yayıldığını söylememiz mümkün. Toparlamak gerekirse Ataşehir'de çıkan yangını söndürme çalışmaları ekiplerin yoğun müdahalesi, yoğun mücadelesiyle devam ediyor. Alevler henüz tam anlamıyla kontrol altına alınabilmiş değil ancak diğer iş merkezlerine, konutlara sıçramaması için Alevlere burada itfaiye ekiplerinin yoğun bir müdahalesi var diyelim. Bizler TVNET ekibi olarak kameraman arkadaşım İsmail Katırcı ile birlikte buradaki yangında olay yerinde haber nöbetimizi sürdüreceğiz ve yeni gelişmeler oldukça da TVNET ekranlarından aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım Sinem.
Teşekkürler Enes. Bölgeden son durumu aktarmaya devam edeceğiz.